Hanzo sen tam burada nöbet tutacaksın. İşte bak haberleri görüyor musun? Durumlar kötü. Şehrimize gelen bir zombi sürüsü var. Haberlerde öyle söylüyor. Dikkatli olun, şehrimize zombiler geliyor.
Hanzo nöbet tutacak, merak etme.
Tamamdır güzel. Burası sana emanet.
Hanzo nöbet tutmak.
Vay canına. Çarşamba şuna baksana nasıl bir yaratık bu.
Ali hadi gel kızdıralım onu.
Hayır çarşamba dur.
Hanzo nöbet tutuyor. Hanzo çok akıllı.
Taş atacağım ona.
Aa!
Hadi Ali sen de at, bu çok eğlenceli.
Aa! Hanzo'ya taş atmayın. Hanzo burada nöbet tutuyor.
Git buradan çirkin yaratık, mağarada yaşa sen.
Aa! Sıpalar gidin buradan.
Ne sıpası, eşek sıpası.
Gidin buradan yaramazlar, şehri koruyorum ben. Aa!
Sen ilk önce git kendini koru. Sonra şehri korumayı öğrenirsin.
Aa! Aa! Ah, gidin. Şehre zombiler gelmek. Ben nöbet tutmak. Aa, gelin buraya.
<laughs> Kaç çabuk kaç.
Hanzo çok kızdı.
Peşimizden geliyor, kaç çabuk.
Aa, gelin buraya.
Koş çabuk koş. He, dedeciğim yardım et.
He? Ne oluyor?
Hanzo!
Hayır dur. Hanzo dur, yapma lütfen.
Ah.
Hanzo ne oluyor?
Hanzo'yu kızdırdı onlar.
Tamam Hanzo, onlar adına özür dilerim. Sen nöbet tutmaya devam et.
Tamam, Hanzo nöbet tutmaya gidiyor. Onları affettim.
Sağ ol fakir dede. Ulan ne eğlendik be.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz ya? Kafayı mı yediniz? Şehre zombiler geliyor. Sakın Hanzo'yu bir daha kızdırmayın. Nöbet tutması lazım.
Tamam fakir dede ya, bir daha yapmayız.
İnşallah öyle olur. Gidiyorum ben. Gidip bir tuzak hazırlamam lazım. Ne olur ne olmaz. Zombiler şehre girerse en azından tuzağın oraya çekerim onları. O yüzden şehrin içine bir tuzak hazırlamam lazım. Ne tarafa hazırlasam acaba? Ali hadi fakir abi gitti, bir daha yapalım. Hanzo'yu kızdıralım. Zombilerin falan geldiği yok zaten.
Ya çarşamba olmaz. Fakir dedem çok kızıyor.
Ya ben gidiyorum. Geliyorsan gel.
Tamam tamam geliyorum.
Evet, tuzağı buraya hazırlayabilirim. Zombiler olur da şehre girerse bu tuzağa düşüreceğiz onları. Şuraları da kırayım. İşte bu tamamdır. Evet bu da tamamdır. Şimdi lav doldurma zamanı. Zombiler bu lava düşecek. Evet araba hazır, gönderiyorum. Üstündeki roketler sayesinde Hanzo'yu bayağı kızdıracağım.
Evet işte şimdi burada çarşambayı bekleyeceğim. Aha araba gidiyor güzel.
Evet biraz daha yaklaş. Güzel.
Hı? Araba. Güzel araba.
Evet şimdi.
Ha! Ha! Araba kaçıyor, gel buraya.
İşte Hanzo geliyor. Şimdi sıra bende. Benim tuzağıma düşeceksin.
Kötü araba gel buraya. Seni dövmek gel buraya. Hı?
İşte bu.
Aa!
Ne oldu? Mağara adamı. Bak ben yaptım bunu.
Zombi geliyor, çıkart beni buradan.
Hadi oradan yalancı seni.
İşte bu be, planımız işe yaradı. Olamaz. Hayır, zombiler geliyor. Hanzo çabuk yardım et.
Ne oldu ha, ne oldu?
Ali buraya bak, zombiler geliyor. Hayır olamaz. Duymuyor beni. Hey Ali buraya bak. Hayır olamaz, duymuyor.
Çarşamba plan işe yaradı. Hı, olamaz zombiler. Gerçekten geldiler. Çarşambayı kovalıyorlar.
Hanzo demişti, zombiler geliyor demişti.
Olamaz Hanzo, yardım etmen lazım lütfen.
Hı hı, Hanzo küsmek, yardım etmemek.
Lütfen zombiler şehre girdi.
Ben şehri korurken siz bana tuzak kurmak, ayıp yapmak.
Ya özür dilerim işte, lütfen yardım et.
Hı hı, yardım yok.
Evet, bu da hazır. İşte bu. Şimdi şurayı kapatalım. Tamamdır. Hiçbir şey belli olmuyor. İşte bu, süper. Hayır olamaz. Zombiler peşimde, yardım edin. Lütfen kimse yok mu, yetişin. Hayır, bizim eve çekemem. Eve girerlerse beni orada sıkıştırırlar. Bu taraftan gideceğim. Fakir abi.
Hayır dur. Yaklaşma, tuzak var.
Fakir abi yardım et.
Hayır olamaz, çarşamba. Olamaz, ne yaptım ben?
Hadi Hanzo hadi çabuk.
Hanzo geldi, Hanzo!
Hanzo saldır şunlara.
Hanzo! Hı, hı, hı.
Oh be güzel. Çarşamba nerede?
Çocuklar şey...
Fakir dede çarşamba nerede?
Ya Ali, ben buraya tuzak hazırlamıştım. Zombiler şehre girer diye. Sonra çarşamba.
Ne? Hayır. Çarşamba öldü mü?
Ali vallahi ben bir şey yapmadım. Benim amacım zombileri öldürmekti. Çarşamba tuzağa kendisi düştü.
Hanzo üzgün, çok üzgün.
Hayır, bunu nasıl yaparsın fakir dede? Çarşamba öldü mü?
İsteyerek olmadı, yemin ederim.
Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim.
Ali dur, ben bir şey yapmadım, kendisi düştü.
Hanzo yüzünden. Hanzo nöbet tutmadı.
Öf ya, ne yapacağım ben?
Çarşambanın yanından ayrılmamam gerekiyordu. Koruyamadım onu.
Ah be çocuklar, neden Hanzo'yla uğraştınız ki? Neden? Ne güzel Hanzo nöbet tutuyordu.
Evet, çocuklar Hanzo'yu kızdırmak. Hanzo da onların peşinden gitmek.
Hanzo üzülme, senin de suçun yok.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Ali oğlum hayırdır, neden ağlıyorsun? Ali kötü bir şey mi oldu yoksa?
Baba, çarşamba öldü.
Ne?
Evet baba.
Ali nasıl oldu oğlum?
Baba, fakir dedem çarşambayı o öldürdü. Tuzağa düşürdü onu.
Hayır oğlum, deden öyle bir şey yapmaz. Nasıl oldu bu, anlat.
Şehre zombiler girdi. Fakir dedem zombileri tuzağa düşürmek isterken çarşamba tuzağa düştü.
Olamaz, şimdi çarşambanın anne ve babasına ne diyeceğiz biz?
Bilmiyorum baba. Her şeyi onlara anlatmamız lazım.
Evet gidelim anlatalım hadi. Ağlama Ali, arkamdan gel hadi oğlum.
Geliyorum baba.
Ailesinin sihirli güçleri var, belki bir yolunu bulurlar, ağlama artık.
Tamam baba.
İşte geldik, kapı da açıkmış. Gel oğlum gel.
Geldim babacığım.
Ee, çarşambanın ailesi neredesiniz? Evde misiniz? Sesimi duyuyor musunuz hey?
Yoklar burada.
Ne oluyor burada?
Ne oldu? Çarşamba nerede?
Şey...
Ney?
Şey çarşamba.
Kızım nerede? Ne oluyor?
Tamam sakin olun, her şeyi anlatacağım. Bakın çarşamba bir tuzağa düşmüş.
Ne?
Evet maalesef fakir dedem çarşambayı öldürdü.
Kızım!
Hayır hayır, fakir dedesi yani fakir öldürmedi. Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum, fakir dedem öldürdü. Tuzağa düşürdü onu.
Hayır kızım. Gidelim çabuk.
O fakirin işi bitti. Gidiyoruz.
Arkadaşlar sonraki bölüm çok aksiyonlu olacak. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak süper ötesi videolara gidebilirsiniz. O videolarda bekliyorum sizi. Hoşça kalın.